Bu başarı hepimizin. Ben size her zaman şunu diyordum. Başarıyı da paylaşabilmeliyiz. Başarısızlığı da paylaşabilmeliyiz. Biz bunu başardık. Allah razı olsun. Ee, ben özellikle hocama da teşekkür ediyorum. Saygın kişiliği, disiplini ki ben idmanlara bile çok çekinerek gelirdim. Niye? Çok disiplin vardı. Telefonum sesini kapatırdı, öyle idmana gelirdim. Farkındasınız. Eğer sesim açılsa ceza yiyecektik biliyorsunuz. Hani öyle o derecede. Ben çok mutluyum sizlerle. Hocamla, başkanımla bize çok büyük mutluluk yaşattınız. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada ben sözü çok saygıdeğer hocama veriyorum. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sporcularıma seslenmek istiyorum. Ee, acı tatlı, sinirli, mutlu bir dokuz ay geçirdik beraber. Ama daha önce size söylediğim gibi hiçbir şekilde benim kişisel olarak size bir problemim olamaz. Sadece sizi ne kadar yukarı çekebiliriz, bütün amaç buydu. Eğer kalbinizi kırdıysam affedin. Ama burada amaca ulaşmak esastı ve bunu başardık. Ee, dışarıda olduğu gibi Tokat'ta da bu takım başarısını istemeyen insanlar var. Ben bunu biliyorum. Bu bizim yaptığımız hep beraber yüreğimizi ortaya koyarak ve bileğimizin gücüyle herkese verilmiş net bir cevaptır. Bunun yanında Sayın Başkanım, İsmet Başkanım ve yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan sağladığı için. Çünkü böyle bir imkan olmasa biz buralara gelemezdik. Bunun bilincindeyiz. Tekrardan herkese çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese, baş, başta Eyüp Başkanımız olmak üzere çok teşekkür ederim. Bundan sonraki hayatınızda hayat bu, ne olacağı belli olmaz. Yarına çıkacağımız belli değil. Benden yana her şey hakkınız helal olsun ve her şey gönlünüzce olsun herkesin. Teşekkür ederim.
Kardeşlerim, yine değerli teknik heyetimiz ve yine kulüp yönetiminden değerli arkadaşlar ve değerli basın mensupları, ben de hepinize hayırlı günler dileyerek sözlerime başlıyorum. Bir ay önce yine bir yemek yemiştik beraber ve orada da yarı finaller öncesi, finaller öncesinde orada da aslında bir söz vermiştik hep birbirimize. Siz başarılı olacağınıza ve inşallah Tokat'ımızı birinci lige çıkaracağınıza söz vermiştiniz. Değerli hocamız da bu sözü ta takımı kurarken vermişti. Biraz önce de onu söylüyor. Hiçbir şey benim için önemli değil. Ben verdiğim sözü tutmanın bugün mutluluğunu yaşıyorum. Ve bu mutluluğu bize yaşatan değerli sporcularımla gurur duyuyorum diye ifade etti. Ve bence en önemli sözlerden bir tanesiydi bu. Evet, yani bize bu gururu yaşatmak, yani en önemli şeylerden birisi buydu. Ben de bize bu gururu yaşattığınız için öncelikle tek tek hepinize teşekkür ediyorum bir kez daha.
Tabii başarının olmazsa olmaz bir takım şartları var. Bir defa hedefe kilitlenmek lazım. Bunun yanında bu hedefe kilitlenecek, o ruhu taşıyacak insanlar olması lazım. Tüm bunlarla beraber de o ambiyansı, o birlikteliği, o beraberliği oluşturmak lazım. dokuz ay öncesine bir gittiğimde, ilk sizlerle tanıştığımızda, hani o sözleşmeleri imzaladığımızda gerçekten o ışıltılar gözüküyordu zaten. Yani sizlerdeki o heyecan, o güzellik, o mutluluk ve bu takımı omuzlayıp sırtlayıp bir yerlere getirme arzusunu biz orada da görmüştük. Ve hiçbir zaman da en ufak bir soru işareti dahi aklımızda, kafamızda belirmemişti. Yani biz bu arkadaşlarla, bu heyetle, değerli hocamızla biz yeniden Tokat'ımızı o hak ettiği birinci lige çıkartacağımızı zaten görmüştük. Tabii dokuz ayda birçok şeyler oldu. Deplasmanlar oldu, Tokat yaptığımız maçlar oldu. Hele bir Maraş maçı ki değil mi? Hiç unutulmadı. Ama gün geldi, Tokat'ta gereğini biz yaptık. Aynı takım bakın finaller, yarı finallerde galibiyet dahi değil mi? Alamadan elendi gitti. Yani belki de burada bir ilahi adalet de vardı. Bunu da belki bu anlamda düşünmek lazım. Bunun gibi belki sizlerin bizim bilmediğimiz çok bu şehirde, bu takımda günleriniz, geceleriniz ya da antrenmanlarınız muhakkak olmuştur. Hocamın o zorlu antrenmanları, özellikle ilk başlarda ağır bir değil mi tempo yüklemesi, ben de tabii bizim bile kulaklarımıza gelmişti ama bunun semerelerini eminim ki şu anda kondisyonumuzla, güçlü fiziğimizle semeresini aldık diye düşünüyorum. Evet, yani başarı için bunlar gerekiyordu. Baktık gerçekten de ruhu, heyecanı ve bir yerlere takımı taşıma arzusu olan bir ekiple karşı karşıyaydık. Yine bu ekibin bir kolej havasıyla, arkadaşlık havasıyla, gerçekten birbirine kenetlenmesiyle bu başarı bir manada daha da üst seviyelere çıktı. Ve derken tek tek maçları aldık, galibiyetleri aldık ve sonuç dün akşam itibariyle de takımımızı birinci lige çıkarttık. Evet, bu şehrimiz için de çok çok önemli. Belediye Plevnespor'umuz yirmi yılı yakın zamandır, yirmi yıldır bu liglerde liglerin tozunu attıran, belki daha önceki yıllarda Avrupa kupalarında mücadele eden, belki bu yirmi yıllık serüvende tahminim on dört on beş yılını birinci ligde geçiren, belki dört beş yılını ikinci ligde geçiren bir takımdı. Bu takıma da ikinci ligde olmak zaten yakışmazdı. Biz de zaten bu manada da gelir gelmez biz bu takımı birinci lige çıkartmalıyız. İnşallah da kalıcı bir takım olması anlamında ve daha da iyi, daha da yüksek yerleri inşallah hedeflemeliyiz diye hep söylemiştik. Bunun birinci ayağını başardık. İnşallah yine sizlerle bir ayağını, bir ayak sonrasını seneye de daha iyi planlayıp daha güzelce Bizler Tokat'ımızın Plevne Spor'unu inşallah hem tüm Türkiye'ye, inşallah da dünya voleybol takımlarına da tanıtacağımıza hiçbir şüphemiz yok. Ben sporu seven birisiyim. Sporda yapmaya çalışıyoruz. Onun için de yani spor önemsizdir diye de asla hiç şu ana kadar da düşünmedim. Böyle de bir düşüncem de yok. Çünkü bugün sporun dili dünyanın dili. Spor artık tanıtımda da yani insanların iletişiminde de çok önemli rol üstlenen kulvarlardan bir tanesi. Yani bir takım, belki futbol biraz daha ön planda. Bir takımın bir bakıyorsunuz ki yani hiç şehri tanımıyoruz ama bir takımın isminden dolayı değil mi o ülkeyi belki hatırlıyoruz. Ya da işte galibiyetlerle alınan başarılarla yani hiç tanımadığımız ülkeleri duyuyoruz. İşte futbol mesela hepimizin değil mi çok izlediği bir spor dalı. Yani Liechtenstein diye değil mi bir ülke var. E belki spor müsabakaları olmasa e bu takımı eminim birçoğumuz belki bilmeyeceğiz. Ya da işte Porto Rico diyoruz. Porto Rico bir tane değil mi oyuncumuz vardı Porto Rico'lu. Yani oyuncumuz olmasa Porto Rico nedir belki birçoğumuz haberi olmayacak gibi. Yani spor aslında tanıtıma da çok büyük vesile oluyor. Bu manada da biz de Tokat'ımızın tanıtımını da önemsiyoruz. Tarihiyle, kültürüyle önemserken diğer taraftan bu şehrin sporuyla da biz bu şehri tanıtmalıyız diyoruz. Ve özellikle son bir yılda yaptığımız etkinliklerde, sportif bir takım çalışmalarda hep bunu ön plana çıkarttık. Ama şu anda elimizde çok daha marka olmuş bir ne var? Tanıtım elçisi var. Plevnespor var. Sizler varsınız. Yarın, yarın bir gün birinci ligden ekipler buraya gelecekler. Yine biz birçok yine birinci lig takımlarıyla maçlar yapacağız. Yine haliyle birçok televizyon kanallarında bizlerden bahsedilecek. Biraz önce değerli hocam söyledi. Teklifler geldiğini söylüyor büyük spor kanallarında. Plevnespor'un başarısını anlatın diye. Ya bunlar bile hem takımımızı hem de Tokat'ımızı tanıtmak için çok çok önemlidir. Onun için biz futbolu, voleybolu, sporun her dalını, yani sadece bir tanesini değil hepsini biz önemsiyoruz. Onun için de inşallah Plevne Spor'umuz bizim hep iftihar ettiğimiz marka olan, şehrimizin tanıtımında da çok önemli vesileler yapan bir kurumsal kimliği olan bir marka değeridir. Biz de bu marka değerini daha yüksek inşallah sizlerle beraber çıkaracağız. Ben de bunu söyleyeyim. Ve hepinize ben hakkınızı helal edin diyoruz. Hocamızın dediği gibi çok emeğiniz geçti. Çok destekleriniz oldu. Bize çok sevinçler yaşattınız. Bizleri sevinçlere gark ettiniz. Bundan dolayı da hepinize gerçekten teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun, sakatsız, problemsiz.
E, sadece bir Bulgar oyuncumuz biraz herhalde sakatlık yaşadı. Onun haricinde e, çok bir arkadaşımıza bir şey olmaması da bizim sevindiğimiz diğer bir husus. İnşallah çok daha uzun yıllar spor hayatlarınız var. Allah sizleri de hep sakatlıklardan sakınsın. İnşallah sakatlık yaşamadan çok daha kariyerinizde başarılı, böyle milli takımlara gittiğiniz, belki daha büyük takımlara gideceğiniz, hatta bilemiyorum Avrupa'da böyle büyük kulüplerde oynamanız sizlere nasip olur. Buradan bu tavsiyelerimizde de bulunalım. Sonuçta hiçbir şey olmayacak diye bir şey yok. Yeter ki azmetmek lazım bir şeyi başarmak için. Yeter ki inanmak lazım. İnandıktan sonra, azmettikten sonra her şey gelir. Bu başarıların hepsi olacaktır. Sonuçta burada çok tecrübeli bir hocamız var. Milli takımlarda oynamış. Eminim ki onun da sizlere kattığı, bu manada aşıladığı bu düşünceler muhakkak vardır. Bizimki de bir bakıma sizlere tavsiye olacaktır. Ve ben hepinizin eline, yüreğine, eline, koluna sağlık. Ayaklarınıza sağlık. Bize bu sevinci yaşattığınız için. Hepinizden bir kez daha Allah razı olsun diyorum. Yine malzemecisinden ta işte buradaki antrenörlerine kadar, kulüp yönetimindeki tüm arkadaşlara kadar bu bir ekip işiydi. Ekip ruhuyla oldu. Ben hepsine de tek tek teşekkür ediyorum. Güzel yemekleriyle değil mi sizleri tatlandıran değerli aşçımıza, yine malzemelerimizi her anda, her zaman tedarik eden değerli Mehmet Bey'e, yine Ali Rıza Bey, Ali Rıza Hocama, değerli masör kardeşimize, yine işte Abdullah Bey sizlerle kaç gündür beraberdi onlara, iki Aykut Hocam buradalar, onların hepsine biz de inanın tek tek teşekkür ediyoruz. Yine bizleri yalnız bırakmayan hem seyircilerimize, basın mensupları aracılığıyla teşekkür ediyoruz. Yine herhalde son maçlarda sizleri yalnız bırakmadılar. Ee, Ahmet Bey de sağ olsun o ekibimizin başındaydı. O arkadaşlarımız da yüreklerinin yettiğince sizlere tezahürat yapmaya çalıştılar. Onlara da biz de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii ben belki son konuştum ama burada gözyaşlarını tutamayacak olan Mehmet Bey var. Gözleri dolu dolu şu anda. Gerçekten kalbi, yüreği tertemiz olan, sizinle atan birisi ve ben ondan da birkaç cümle almadan da konuşmalarımızı inşallah bitirmeyeceğiz. Yüreği tertemiz bir abimiz, bir kardeşimiz.
Öncelikle Sayın Başkanımıza teşekkür ederim böyle bir imkanı sağladığı için. Demin biraz önce Aykut Hocam çok güzel bir örnek verdi. En büyük desteği yönetim vermediği sürece, makamdaki insanlar vermediği sürece bu başarı gelmez. Bu başarı öncelikle bu samimi irtibatım Sayın Başkanımız Eyüp Eroğlu ve ekibidir. Sonra aramıza yıllarca milli takımda görev yapmış, tecrübesiyle tecrübe katmış bu e, Belediye Plevnespor'a antrenör olarak biz layık görmüş kendisini. Biz de onu zaten layık gördük. Abimiz, kardeşimiz, her şeyimiz Aykut Lale antrenör hocamız. Plevnespor'a çok büyük emeği vardır. Allah razı olsun. Allah kalbine göre versin. Ben hep söylerdim. Derdim ki Yıllarca, hatta sezon başında geldiğimde başkanım evet söylemişti.
Sizin bir hesabınız da vardı önceden kaynaklı.
Nüfusunu almıştı Mehmet Bey'den.
Evet.
Mehmet Bey.
<laughs> Söylemişti. Ama derdim ki keşke Aykut Lale'yle böyle insanlarla çalışmak nasip etseydi. Ben şu anda da gururluyum Aykut Hocam'la çalışmakla. Burada da şunu söylemek lazım. Ekibimiz, masör arkadaşım Rıza abim olsun, kaptanımız Bahattin abi. Gerçekten çok zor şartlar altında yollarda bize çok şeyler oldu. Başkanım emeği oldu. Sporcularımız da on numara adam gibi adamlar. Trabzon maçında Aykut hocama şunu söyledim. Hocam dedim, e, niye böyle bir yani insan istiyor ki mücadele edilsin. Takım bu ligde e, sporun içinde mağlubiyet de var, galibiyet de var. Oyundan iki takım bunu oynadığı oyundan memnuniyet, memnun kalmadı. Çünkü bazı şeyler bu camiye gerçekten bazen böyle insan üzücü şeyler oluyor. Aykut hocam dedi ki Mehmet Bey dedi, Mehmet kardeşim dedi, bu işi biz burada tamamlamak için buradayız dedi. Bu işi biz tamamlayacağız. Buradan bir tane şampiyon olacak dedi. O şampiyon da Belediye Plevnespor Kulübü olacak dedi. O konuda da kendimi tebrik ederim. Unutamadığım anım bu var başkanım.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Hadi.
Sağ olun.
Hepinizden Allah razı olsun. Elinize, kolunuza sağlık, yüreğinize sağlık.
Evet.